Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Şöyle
Bugün arkadaşlar ben gidiyordum, söylemiştim. Kuşları özleyeceğim, sizi de özleyeceğim.
nereye gidiyorsun?
Bursa'ya. Yarın da Çorum'a gidiyorum.
Sonra Çorum'a ne yapacaksın?
Çorum'da da
Okula mı gideceksin?
hı.
Okula giderken de ne yapacaktın? Fotoğrafları açacaksın, tamam mı? Arkadaşlar ne yapacak? Ne yapacaklar? Ne yapacaklar? Ne yapacak?
Görecekler.
Fotoğraflarını görecekler. Göster bakayım kaplumbağayı için.
Arkadaşlar bu kaplumbağa, dana kaplumbağa.
Kaplumbağa. İsmini kaplumbağa ismini. Ne koymuşsun ismini? Sonra bakayım.
İsmi Haydar.
Sırtını göster kaplumbağa. Sırtını göster.
Aa.
Bak arkadaşlar sırtına kuşu geliyor.
Bu da benim.
Sonra kuşun ismi ne açı? Sonra bakayım.
Kuş değil, frengim o.
Buna biz
Bunun ismi
nerede görmüştük? Haydi bakayım. Uzun uzun böyle pembe pembe bacak.
böyle.
Koca koca. Ne yapıyorlardı?
Böyle bacak.
Bunlar ökü, bunlar ökü, bunlar ökü, bunlar ökü. Ne yiyor? Ne yiyor?
Çilek.
Çilek, ot yiyor.
Ot çilek.
Ekmek yiyor.
Ot çilek diyor.
Bak arkadaşlar kuşa göre. Bunun gibi arkadaşlar. Bugün bakın öyküde gidiyor yatağa.
Arkadaşlar. Timsah. Sittat.
Ver ver. Bir şekil ver. Yakından göstereyim. Bak arkadaşlar bırak timsah.
Bakın.
Öyküyle biz nereye gittik?
Bunları boyattırmaya.
Nereye gittik? Stada ne yapmaya gittik?
Gör.
Maç. Spor. Haydi Bursa Spor.
Böyle zıpladık.
Haydi Bursa Spor. En sonunda bunu yapacağız. Ne bu? Tertemiz şampiyon. <laughs> Yaparak bitireceğiz video. Böyle arkadaşlar.
Yeşil.
Beyaz. Şampiyon.
Trabzonspor.
Bursa Spor.
Bursa Spor işte.
Yeşil.
Beyaz.
Şampiyon.
Bursa Trabzon.
Bursa Trabzon. <laughs> Bana bak.
Bak buralara gelmiş.
Bana bak bana böyle de. Tertemiz şampiyon.
Şampiyon Bursa Trabzon.
Bursa Trabzon.
Öneye bak, ölene.
Tertemiz şampiyon Bursa Trabzon.
Tertemiz şampiyon. Bursa Trabzon.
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 Tertemiz şampiyon Bursa Trabzon.
Tertemiz şampiyon. Bursa Trabzon. Tertemiz şampiyon. Bursa Trabzon. Size arkadaşlar da özleyeceğim. Kendinize iyi, iyi bakın. Amcamın videomda İzleyelim, destek olalım.
Bakın.
Bir de arkadaşlar, bir de Öykü, bir de Öykü, bir de Öykü benim Asta videosuna ne yazmışlar?
Ne yazmışlar?
Düşün bakayım.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun da buna da bakayım. Teşekkür ederim amcama da arkadaşlar geçmiş olsun mesajları yazmışsın.
Teşekkür
Böyle arkadaşlar geçmiş olduğu mesajları yazdınız. Bunun için teşekkür Böyle arkadaşlar videolar gelecek.
ederiz.
Öykü bugün gidiyor. Öykü de arkadaşlar özleyeceğiniz. Öykü gittikten sonra Öykü'nün ben videolarını açacağım. Başka videoları, makyaj videosu. Başka ne gelecek?
Böyle makyaj yapmıştım.
Başka ne gelecek?
Baş
Jenga, ip baskısı, parkta ne oynamıştık?
top.
Top videosu.
Böyle böyle yakalamaya çalışıyordum.
Bir de sen ben ne yapacağım? Minecraft'ta ne yapacağım?
Ne yapacağım?
Bir de ev yapacağız. Ne ev yapacağız? Havuzlu ev yapacağız Öykü'ye. Gel bak buraya bak. Buraya bak. Açma şimdi işte. Gidiyoruz çıkıyoruz zaten. Böyle de arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Öykü ne yapıyor? Bana bak buraya bak. El salla. Tamam, görüşmek üzere. Bay bay. Tertemiz. Şampiyon.
Şampiyon Bursa Trabzon.
Bursa Trabzon. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bu arkadaşlar videolar gelecek. Öykünün için arkadaşlar video komple izleyelim. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Bildiğimiz aşağısını seviniriz. Başka arkadaşlar videolar gelecek. Böyle yap. Böyle yap. Bay bay.
Bay bay.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay. Öykü bugün gidiyor.
Bay bay.
Öykü de kaçtı.
Kapattık.
Bak.